Sevgili izleyiciler, Gazze'de ateşkesin ardından binlerce kişi evlerine dönmeye başladı. 2 yıl süren savaşın ardından insanlar umutla kuzeye doğru yürüyüşe geçti. Yardım tırları sınırda, sokaklarda ise yeniden hayat var. Görüntüleri ekranlarınızda.
Gazze'de savaş bitti, yolculuk yeniden başladı. El Raşid Caddesi günler sonra insan sesleriyle doldu. Arabalar, minibüsler, motorlar ve el arabaları aynı yöne gidiyor. Gazze şehri. Yanlarında battaniyeler, çocuk oyuncakları, birkaç tencere ve yılların hatıraları var. Kimi yürüyerek, kimi tekerlekli sandalyede, kimi bisikletle ilerliyor. Hepsi yıkılmış bir şehre ama yeni bir umuda gidiyor. Gazze kentinden yola çıkan Nabila Basal, kızı savaşta ağır yaralanan binlerce kişiden biri. Dönüş yolunda gözyaşlarını tutamıyor.
Tanımlanamaz bir his, şükürler olsun. Kızımın kafatasında kırık var, oğlum yaralı. Ama artık savaş bitti. Allah'ın izniyle bu acıların sonu olacak.
73 yaşındaki Ramzi Tafeş bastonuyla yavaş adımlarla yürürken sadece bir cümle kurabiliyor.
Gerçekten çok yorulduk. Şimdi eve dönüyoruz. Şehirde kendimize küçük bir köşe bulabilirsek yeniden başlarız.
Gazze'de hayat yıkıntıların ortasında yeniden başlıyor. Oregon Eyalet Üniversitesi'nin yayınladığı uydu analizine göre savaşın başlangıcından bu yana yaklaşık 200 bin bina hasar gördü. Araştırmacılar Gazze şehrindeki binaların %74'ünün tamamen ya da kısmen yıkıldığını belirtiyor. Refah sınır kapısında yüzlerce yardım tırı bekliyor. Birleşmiş Milletler koordinasyonunda bölgeye gıda, su ve ilaç taşıyan araçlar yeniden hareket etti. İlk aşamada her gün 600 tırın Gazze'ye girmesi planlanıyor. Yıkılmış binaların önünde çocuklar oyun oynuyor. Bir kadın boş tencereyle kızına yemek pişirme oyunu oynatıyor. Gönüllüler yol kenarında su ve ekmek dağıtıyor. Gazze'li balıkçılar da yeniden sahile döndü. Ağlarını onarıyor, teknelerini kumdan çıkarıyorlar. Bir balıkçı, bu deniz bizim ekmeğimizdi. Şimdi yeniden nefes almak istiyoruz, diyor.
Gazze'de sessizlik hakim ama sessizliğin içinde umut var. İnsanlar evlerine, sokağına, hayatına geri dönüyor.